Survivor'da dokunulmazlığı kim kazandı? otuz bir Mayıs Pazar Survivor iki bin yirmide dokunulmazlık oyununu kazanan takım. T V sekizin her bölümü ayrı bir heyecan yaşatan ve ekranlara kilitleyen yarışması Survivor iki bin yirmide bu akşam bir dokunulmazlık mücadelesi daha yaşandı. üç eleme adayı çıkaran ünlüler, son eleme adayının gönüllülerden çıkmasını istiyor ve dokunulmazlığı kazanmak istiyordu. Gönüllüler takımı ise bu dokunulmazlığı kazanarak ünlülerden bir eleme yaşanmasını, böylece takımların birleştiği yeni dönemin başlamasını hedefliyordu. Bu amaçlarla parkura çıkan takımlar baştan sona heyecanlı ve tansiyonu yüksek bir mücadele sergiledi. Günün sonunda ise dokunulmazlığı ve erzak paketini kazanan takım belli oldu. Avantaj oyununu kim kazandı? Survivor iki bin yirmide oyunlar öncesinde takımlar, ilk olarak avantaj oyununda kapışıyorlar. Ünlüler ile gönüllüler, dokunulmazlık oyununda rakip takımdan yarışmacı seçme şansını kazanmak için avantaj oyunu oynadı. Dörder kişinin çıktığı bayrak yarışı da büyük heyecan içinde geçti. Ünlülerden Yunus Emre, Sercan, Elif, Aycan'a karşılık gönüllülerden Yasin, Ardahan, Evrim, Nisa parkura çıktı. Zorlu mücadele sonunda avantajı kazanan takım ünlüler oldu. Dokunulmazlık oyunu ödülü neydi? Survivor'da ünlüler ile gönüllüler, bugün oynadıkları dokunulmazlık oyunu ile birlikte haftalık erzak paketi içinde mücadele ettiler. Oyundan önce açıklanan ödül ise yarışmacıları hırslandırdı. Bugün dokunulmazlığı kazanan aynı zamanda erzağın da sahibi oldu. Erzak paketi içinde makarna çeşitleri, kıyma, salça, patates, kıyma, ketçap, mayonez yer alıyordu. Survivor iki bin yirmide ünlüler ile gönüllüler, dördüncü dokunulmazlık oyunu için kıyasıya bir mücadeleye girişti. Düz bir parkurda yarışan iki takım, birçok zorlu engeli aşarak atışlara geldiler. Atışlarda ise uzun bir masanın sonuna dizilmiş dört adet sembol bulunuyordu. Yarışmacılar, atışlarla bu sembolleri devirmesi gerekiyordu. Oyunda Cemal Can ve Aycan kısa bir sakatlık geçirdi. Yasin ile Sercan arasındaki tartışma ise oyun süresince devam etti. Gönüllüler takımından Barış'ın doktor raporu olması nedeniyle oyunda yer alamadı. Bu zorlu mücadeleyi kazanan yine gönüllüler oldu. ona beş skorla biten dokunulmazlık oyununu kaybeden ünlüler takımında Sercan'ın eleme adayı olması kesinleşti. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.